Herkese merhabalar. E D M Bilişim'den Nil ben. Mali Müşavir Departmanımızın teknik destek operasyon yöneticiliğini sağlamaktayım. Bugün sizlere ekranımızda görmüş olduğunuz Bulut E-Defter sistemimizin işleyişi ile ilgili her türlü detayı aktarıyor olacağım. Siz değerli mali müşavirlerimiz ve muhasebecilerimizin e-defter beyanlarını yasal, güvenli ve hızlı yolla sağlıklı bir şekilde yapabilmeleri amacıyla bu ilgili programımız hizmetinize sunulmakta. Mali mühürsüz gönderim yapmak ve bu sayede zamanınızdan tasarruf etmek istiyorsanız şu anda doğru yerdesiniz. İlgili programımız size fazlasıyla yardımcı olacak. Siz değerli kullanıcılarımızın işlem sağlamadan önce Gelir İdaresi Başkanlığı'nın E-Defter portalı üzerinden muvafakatname yetkisi vermesi bu işlemi sağlamanız için elbette ki yeterli olacaktır. Mali mühürsüz gönderim yaparak belirttiğimiz gibi hem zamandan hem de fazlasıyla işten tasarruf etmenizi sağlayacaktır. Şimdi Bulut E-Defter sistemine kayıt olmanız için neler yapmanız gerektiğini size kısaca göstereyim. Ekranımızda, Bulut E-Defter ekranımızda yer alan E-Defterli olmak istiyorum butonu aracılığıyla eğer E D M üzerinde herhangi bir siparişiniz bulunmuyorsa ve bizim bu sistemimizi kullanmak istiyorsanız buraya öncelikle tıklıyorsunuz. Gelen bu ekranda müşavir olarak ya da muhasebeci olarak işlem yapmak istediğiniz firmanın bilgilerini tüzelse tüzel, şahıssa şahıs seçerek aşağıda yer alan tüm bilgilerini dolduruyorsunuz. Burada eksiksiz bilgi doldurmanız ve dikkatli olmanız çok önemli. Şahıs seçtiğiniz takdirde doldurmanız gereken bilgiler T C kimlik numarası ki T C doldurduktan sonra bilgileri getir dediğiniz takdirde isim, soyisim ve pek çok bilgiyi TÜRMOB sistemimizden otomatik çeker ve getirir. Aksi takdirde bilgilerin tamamını doldurup kontrol etmek zorundasınız. Gerekli bilgileri buraya dolduruyorsunuz. İsim, soyisim. Eğer yetkili bayiniz mevcutsa, merkez üzerinden ya da hizmet alıyorsanız bunu direkt olarak bizim teknik, e, destek ekibimizi arayarak ya da satış destek ekibimizi arayarak öğrenebilirsiniz. Yetkili bayi seçiminizi buradan kendinize göre gerçekleştiriyorsunuz, bulunduğunuz bölgeye göre. Faaliyet kodunuzu yazıyorsunuz. Genellikle vergi levhalarınızın üzerinde bu koda erişebilirsiniz.
Firmanın il, posta kodu, cadde sokak gibi adres detaylarının tamamını dolduruyorsunuz. Firmanın iletişim bilgisi, muhasebeciye mi ait bu iletişim bilgisi yoksa direkt numara mı, merkez numarası mı, bunları dolduruyorsunuz. E-posta adresinizi doğru girmeniz önemli. Çünkü burada oluşturduğunuz bilgiler doğrultusunda size belirtilen kullanıcı adı ve şifreniz bu mail adresinize iletiliyor otomatik olarak. O yüzden buradaki e-posta adresi sizin için önem arz etmekte. Vergi dairesi bilgisini giriyorsunuz ve elbette ki e-defter başlangıç tarihini özellikle giriyorsunuz. E-defter başlangıç tarihi sizin Gelir Dairesi Başkanlığı üzerine ne zaman defter beyanı yaptığınız, ne zaman defter göndermeye başladığınızı belirten tarihtir. E D M üzerine kayıt olduğunuz tarih değil, direkt olarak G İ P tarafına ne zaman e-defter gönderimi yapmaya başladığınız ya da başlayacağınızı yazmanız gerekir. Bu detay çok önemli. Aksi takdirde G İ P tarafı gönderilen defterleri hatalı olarak görebiliyor ve işlem yapmayabiliyor. Bunu da ilgili alanı dolduruyorsunuz. Akabinde müşavir detayları, yani siz müşavir ya da muhasebecilerimizin bilgilerini, ünvanınız, serbest meslek mali müşavir, ye-, yeminli mali müşavir ya da farklı bir bilgi dolduruyorsunuz. İsminiz, soy isminiz, T C kimlik numaranız, bunları doldurmanız önemli. Kendi iletişim bilgileriniz, iliniz, posta kodunuz, adres detaylarınızı doldurmanız gerekir. İletişim bilginiz, e-posta adresiniz keza. TÜRMOB e-birlik üzerinde yer alan sözleşme bilgilerinizi buraya işlemeniz gerekir. Sözleşme tarihiniz, sözleşme numaranız ve sözleşme açıklaması gibi bilgilere burada mutlaka yer vermeniz gerekiyor. Mali dönem detayları dediğimiz kısımda eğer, örnek veriyorum, iki bin yirmi beş yılının, e, Ocak ayından itibaren defter gönderecekseniz mali dönem yılını iki bin yirmi beş olarak bu şekilde belirtip hiçbir şeye dokunmadan kayıt etmeniz yeterlidir. Eğer başka bir entegratör üzerinde defter gönderimi sağladıysanız ve buradan işleme devam edecekseniz, örnek veriyorum tamamen, iki bin yirmi dört yılının Ekim ayına kadar siz defterleri farklı bir entegratör üzerinden gönderdiniz. Ekim ayından itibaren olan tüm defterlerinizi bizden göndereceksiniz. O zaman siz mali dönem yılını iki bin yirmi dört olarak belirliyorsunuz. Y M Y madde numaranız, satır numaranız ve kontrol numaralarınız diğer entegratörünüzden, e, Y M Y defterinizden alacağınız bilgilerdir. Bu bilgileri oradan alıp buraya işliyorsunuz. Elbette ki şu alan için bizim teknik destek hattımızdan yardım alabilirsiniz. Biz de Y M Y defteriniz olduğu müddetçe İlgili bilgileri bulup buraya işleyebiliriz. Sizin işlemenizde de aynı şekilde yardımcı olabiliriz. Mali dönem detaylarını bu şekilde dolduruyorsunuz. Aktarım detayları kısmında numaralandırmayı işaretlemeniz çok önemli. Çünkü Y M Y madde numaraları bazen, e, oluşturmuş olduğunuz defter programından Luca mıdır, Datasoft mudur, Zirve midir, Mikro mudur numaralandırılmış şekilde gelmeyebiliyor. Bu takdirde numaralandırmayı işaretlediğiniz zaman sıralıysa zaten sıralı şekilde atar. Eğer sıralı değilse numaralandırmayı işaretlediğiniz takdirde biz onu otomatik sıralar ve ona göre işlem gerçekleştiririz. Aktarım tipi olarak belirtmiş olduğumuz programlar mevcuttur. Size uygun hangi program üzerinden işlem yapıyorsanız bunu seçmeniz gerekir. Burada kontrol edildiğinde size belirteyim. Bazı firmalar, bazı programlar X B R L formatında verebilirler. Bazı programlar C S V veya Excel formatında verebilirler. Luca üzerinden e-defterlerinizi oluşturabilirsiniz. Datasoft üzerinden oluşturabilirsiniz. Sinerji programı üzerinden oluşturabilirsiniz. Özel Excel'ler ve özel C S V formatlarını da sisteminiz algılar. Onları da seçebilirsiniz. Minerva programından da oluşturabilir. Oradan da gönderimi sağlanabilir. Ayrıyeten masaüstü uygulama olarak belirtmiş olduğumuz bazı uygulamalar var. Bunu neden böyle belirtiyoruz? Size kısaca ondan bahsedeyim. Zirve, Mikro, Logo, Netsis gibi programlar bulut e-defter sisteminden ziyade Excel, X M L gibi formatlardan ziyade veri tabanına bağlı olarak yapılan işlemlerde kullanılır. Zirvede işlem yapabilmeniz için bir veri tabanına sisteminizin, bilgisayarınızın bağlı olması gerekir. Aynı şekilde Mikro'da, Logo'da, Netsis'te böyledir. Bunlar için bulut e-defter sistemimizden, yani bu şekilde portal üzerinden değil de masaüstü uygulamamız üzerinden işlem sağlanır. Bu yüzden bu şekilde belirtilir. Buradan belirtmiş olduğum üzere Zirve, Mikro, Logo gibi masaüstü uygulamaya, yani veri tabanı kurulumuna ihtiyaç duyulan uygulamayı da seçerek işleme devam edebilirsiniz. Buradaki tek fark, bulut e-defter sistemimizden işleminize devam edilmez. Teknik temsilciniz E D M üzerinden sizlere ulaşarak masaüstü uygulamamızı bilgisayarınıza bağlayarak kurar ve işlemlerinizi anbean gerçekleştirilir. Bu konuda da problem yaşamazsınız. Her an bizlere detaylı şekilde rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca yetkili bayilerimize de aynı şekilde bizler de yardımcı oluruz sizlere. Başka bir ayar yapmanıza gerek kalınmaksızın işleme devam ediyorsunuz.
Örnek olarak sizlere bazı bilgiler doldurdum. Tüzel şirketlerde kullanacağınız bilgiler de hemen hemen bu şekilde doldurulmaktadır. O yüzden ekstradan sizlere gösterim sağlamayacağım. Burada bilgilerin doldurulmuş halini örnek olarak kısaca görebilirsiniz. Tüm bilgileri sistemde yer verdim ve bu şekilde doldurdum sizin için. Her şey tamamlandıktan sonra kaydet ve ödeme adımına geç butonuna tıklıyoruz. Sizleri direkt olarak e, siparişiniz bulunmadığından kaynaklı ödeme alanına yönlendirmekte. Belirtilen ödeme tutarı için bir firmanız için bu kadar ödeme tutarı diyor. Akabinde kart numarasını, ad soyadını, son kullanma tarihi gibi bilgileri isteyerek ödeme yapma seçeneği sizlere sunuyor Esnek P O S aracılığıyla. Ödemenizi bu şekilde gerçekleştirdikten sonra belirtmiş olduğunuz mail adresinize kullanıcı adınız ve şifreniz iletiliyor. Akabinde bizlerden destek alarak kullanıma başlayabiliyorsunuz rahat ve sağlıklı bir şekilde. Şimdi sizlere tekrardan ana ekrana gelerek diğer konuları göstereceğim. Tekrardan aynı ekranla karşılıyorum sizleri. Bu ekran üzerinde E-Defterli olmak istiyorum alanını detaylı bir şekilde biraz önce gözlemledik. E-Defter saklamak istiyorum ekranında da durum şu şekilde yer almakta. Tıkladığımızda yine tamamıyla aynı ekran gelmekte. Kendi bilgilerinizi doldurduktan sonra kaydet ve ödeme adımına geç dediğinizde yine sizleri ilgili ekran karşılamaktadır. Şimdi E-Defter saklamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Gelir Dairesi Başkanlığı tarafında göndermiş olduğunuz defterleri, oluşturmuş ve resmileştirmiş olduğunuz tüm defterleri saklamanıza yarar. Bizim arka planda E D M Bilişim olarak sunucularımızda on yıl süreyle defterlerinizi saklama imkanımız bulunuyor. Siz de eğer sunucumuzda herhangi bir şey olmaması açısından, defterlerinizin kaybolduğunda bulunabilmesi açısından saklama hizmetimizden faydalanmak istiyorsanız, E-Defter saklamak istiyorum butonu aracılığıyla bizlere talep oluşturabiliyorsunuz. Tarafımıza siparişiniz düştüğünde E-Defter saklama hizmetiniz için teknik temsilciniz sizleri arıyorlar ve masaüstünüze bir uygulama kuruyorlar. Bu uygulamanın kurulması sonucunda E D M Bilişim tarafına, bizim sunucumuza sizin defterleriniz düşer ve e, defterleriniz yasal ve geçerli bir şekilde saklanır. Hem sizin verilerinizin kaybı olduğu takdirde rahatlıkla arka plandan verileri alabilme şansınız bulunur. Hem de bizim tarafımızda güvenli ve sağlıklı bir şekilde saklama yapmış olursunuz. Bunlar tabii ki sizin için faydalı bilgiler. Masaüstü e-defter kullanıyorum kayıt butonu var. Bir de buradan şöyle yapıyorsunuz. Masaüstü e-defter kurulumunun ne olduğunu size biraz önce az çok bahsettim. Veri tabanına ihtiyaç duyan çeşitli programlarımız var. Ön muhasebe programlarımız, Zirve, Mikro, Logo gibi programlar. Bu programlar bulut e-defter sisteminden defter gönderimi yapmaya elverişli değil. Bundan kaynaklı masaüstü kullandığınızı biliyorsanız buradan aynı alandan kayıt yapıyorsunuz. Kayıt yaptıktan sonra bize ulaşan bilgilerinizle program kurulumunuz sağlanıyor ve sizlere ulaşarak veri tabanına uyumlu programlarınızdan defter gönderimi yapılabiliyor. Bu alanda bunun için geçerli. Bulut e-defter programlarımızda daha çok tercih edilen uygulamalar, daha doğrusu e, mali müşavirlerimizin pek çoğu şu an için Luca ve Datasoft üzerinde yoğunlaşmaktalar. Luca programı üzerinden defterlerini oluşturup gönderirler veya Datasoft üzerinden defter oluşturup gönderirler. Şimdi ben size örnek olarak birazdan Luca üzerinden örnek bir defter gönderimi nasıl gerçekleştirilir? Ayrıyeten Datasoft üzerinden örnek bir e-defter gönderimi nasıl gerçekleştirilir? Bunları göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle size belirttiğim gibi Luca üzerinden bulut sisteminde e-defter gönderimi nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Örnek olarak kullanıcımızla giriş sağlıyoruz öncelikle. Size eğer birden fazla firmanız mevcutsa ve birkaç firmanın mali müşavirliğini yapıyorsanız firma soracaktır. Örnek olarak tabii sizlere gösterdiğim için birkaç test firması bulunuyor. Bunlar üzerinden göstereceğim. İlgili firmamızın seçimini yapıyoruz. Akabinde firmayla giriş yap diyerek sistemimize giriş yapıyoruz.
Ana sayfanızda işlemleri nasıl sağladığınıza dair kısa bir kılavuz göreceksiniz. Firmanıza ait E D M Bilişim üzerindeki müşteri temsilcinizin isim soyisim ve mail adresini görüntülersiniz. Ayrıyeten de yetkili bayiniz yani satış temsilciniz mevcutsa bu bayinin isim bilgisini, ünvan bilgisini ve mail adresini görüntülersiniz. Merkezse bu şekilde görünür ve Serkan Bey'e atanır, örnek veriyorum. Burada bu şekilde bilgilere erişirsiniz. Şimdi sizlere e-defter gönderiminin nasıl gerçekleştireceğini göstereceğim. Şimdi Luca üzerinde örnek olarak indirilmiş bir defterimizi görüntülüyorsunuz burada. Bir aylık bir yevmiye defterimiz mevcut. Bu defteri direkt olarak gönderirken firma, e-defter işlemleri, e-defter oluştur üzerinden işlemleri başlatıyorsunuz. Hangi ayın defterini oluşturduysanız ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na hangi defterin beyanını yapacaksanız, gönderecekseniz onun tarihini, ayını seçiyorsunuz. Bu defter örneğimiz Temmuz ayına ait, iki bin yirmi dört Temmuz ayına ait. O yüzden bu dönemi seçiyorum. Daha sonradan ileri diyerek işleme devam ediyorum ve yeni aktarım butonuna tıklıyorum. Burada benden bir dosya talep ediyor. Size az önce gösterdiğim yevmiye dosyasını yükleyeceğiz. Ancak bulut defter sistemimizde önem arz eden durum şu. Eğer defterinizi ziplenmiş şekilde sıkıştırılmış formatta yüklemezseniz defter gönderimini sağlarken hata alırsınız. Bizim sistemimiz bu şekilde olduğu için ve seçeneklerde bu şekilde işaretli olduğu için göz at dedikten sonra karşınıza çıkan Luca yevmiye defteri ziplenmiş formatta bu. Bunu yüklemeniz gerekir. Dosya yükle diyorum. Yükledi. İleri diyorum. iki bin yirmi dört dönemi için veri aktarım başarılıdır diyor. Yevmiye madde sayınızı, satır sayınızı ve toplam alacak borcunuzu burada eşit olup olmadığını kontrol etmeniz için belirtiyor. Kontrollerinizi sağlayıp doğruluğunu tespit ettikten sonra e-defterleri oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Sizler için aşağı tarafta yüzde yüze kadar defterlerinizi oluşturmayı sağlıyor. Bitmedi. Ayrıyeten işlemlere devam ediyorsunuz. Yani biz defterlerinizi toparladık, oluşturduk. Yevmiye ve beratları. Dönemler sayfasına gelerek şuradan tıklayabilirsiniz. Bu ilgili yevmiye kebir beratları Gelir Dairesi Başkanlığı'na gönder dedikten sonra Tamam deyince gönderimi yapabilirsiniz. G İ B tarafına mali mühürsüz, kısa sürede kolay şekilde defter gönderimini buradan rahatlıkla yapabilirsiniz. Belirtmiş olduğum üzere en başta da muvafakatname onayını ilgili firmalar için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-defter portalinden yapabilirsiniz. Mali mühre ihtiyaç duymadan ilgili alandan Gelir İdaresi Başkanlığı'na defterleri hızlı bir şekilde gönderebilirsiniz. Ayrıyeten oluşturmuş olduğunuz defterlerin size indir butonundan X M L formatında inmesini sağlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. yedinci ayın dosyası içerisinde de defter raporunu, kebir beratını, yevmiye beratını içerir. Ayrıca Gelir İdaresi Başkanlığı'na iletildikten sonra burada G İ B onaylı kebir beratı ve yevmiye beratınızda yer alır. Buradaki totalde olan yedi dosya sizin güvenli, sağlıklı ve başarılı defter gönderdiğinize dair yeterli bilgiyi içerir. Ayrıyeten ilgili defterlerin P D F formatında da indirilmesini sağlayabilir ve bunları da kendinizde rahatlıkla saklayabilirsiniz. Örnek olarak bir P D F açacak olursam sizlere bu şekilde imza değeri bulunan G İ B defterini görüntüleyebilirsiniz. Aynı işlemi bir de sizler için Datasoft için sağlamak istiyorum. Zaten işlemler tamamıyla aynı. Defteriniz hazır olduktan sonra bir iki tıkınızı almakta, her türlü işlemi rahatlıkla sağlayabilmektesiniz. Çıkış yap deyip sistemime tekrardan gireceğim. Sistemime tekrardan girdiğimde bana tekrardan firma soracak. Şu ikinci test sistemim benim Datasoft üzerinden gönderdiğim test sistemi, o yüzden buraya giriş yapıyorum. Tamamen ana ekran aynı. Burada firma, e-defter işlemleri, e-defter oluştur diyerek tekrardan defter oluşturma işlemime başlıyorum. Burada Datasoft için örnek bir defter göstermem gerekirse sizlere. Fiş tipinin, tarihinin, açıklamasının, borç ve alacaklarının belirtilmiş olduğu örnek bir defter gördüğünüz gibi. Bu defterin bir benzerini Datasoft üzerinden kendinize uygun alıp akabinde buradan işlemlere devam edebiliyorsunuz. Dönemi seçiyorum. Datasoft örnek defterimin dönemi Ocak iki bin yirmi dört. Bu yüzden ilgili tarihi seçeceğim. İleri diyorum. Yeni aktarım seçeneğimi seçiyorum. Az önce belirtmiş olduğum gibi yine zip formatıyla sıkıştırılmış şekilde yükleyeceğiz. Göz atıyorum. Datasoft yevmiye defteri açıyorum.
Dosya yüklememi gerçekleştiriyorum. İleri dedikten sonra bana tekrardan Y M Y madde sayımı, satır madde sayımı, toplam alacak ve borcumu verir. Eşitliğini ve doğruluğunu kontrol ettikten sonra e-defterleri oluştur butonuna tıklayarak işlemlere devam ediyorum. Başarılı bir şekilde oluşturmayı tamamladı. Aynı şekilde dönemlere geliyorum. İlgili defteri buradan gibi gönder diyebilirim. İlgili defteri X M L formatında indirebilirim ve ilgili defteri P D F'ini doğru bir şekilde indirip sistemimde saklayabilirim. Tamamen durum bu şekildedir. E-defter gönderim, e-deftere kayıt olma ve masaüstü defter, bulut defter sistemlerinin tamamını size göstermiş bulunmaktayım. E D M'yi tercih ettiğiniz veya edeceğiniz için şimdiden sizlere teşekkürlerimizi borç biliriz. Kendinize çok dikkat etmenizi istiyorum. İyi çalışmalar dilerim herkese. Hoşça kalın.